Elazığ'ın Sivrice ilçesinde üreme döneminin başlamasıyla Hazar Gölü'ne dökülen serin derelere tersine yolculuk yapan siraz balıkları görüntülendi.
Elazığ'ın Sivrice ilçesindeki Hazar Gölü'nde yaşayan siraz balıkları üreme döneminde göle dökülen serin derelere tersine yüzerek göçüyor. Hazar Gölü'nün sodalı suyunda üreme imkanı olmayan ve bu nedenle tatlı su kaynaklarına yönelen siraz balıklarının üreme dönemi olan Mayıs ve Haziran ayında Hazarbaba Dağı'ndan eriyen kar sularıyla beslenen ve göle dökülen tatlı su kaynaklarına göçü sürüyor. Yumurta bırakmak için Kürk Deresi başta olmak üzere bölgedeki derelere yüzen çok sayıda siraz balığı önüne çıkan engelleri zıplayarak aşıyor. Balıkların göçünün sorunsuz tamamlanması için Sivrice Kaymakamlığı koordinesinde İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Emniyet ve Jandarma ekipleri kaçak avcılık ve diğer olumsuzluklara karşı bölgede denetim yapıyor.
Koruma altına alınıyor tabii emniyetimiz, jandarma, su ürünleri e, kontrollerini genelde saat başı, yani bunlar nöbetleşe yapıyorlar.
Sivrice Kaymakamı Yunus Emre Vural, silaz balıklarının tersine göçünü seyretmenin keyifli olduğunu, bu alanı vatandaşların hizmetine kazandırmayı amaçladıklarını söyledi.
Van Ercih ilçesinde inci kefallerinin akıntıya ters yüzerek yumurtlamaya çalışmaları gibi bizde de siraz balıkları burada akıntıya karşı ters yüzerek daha serin, yemin bol olduğu alanlara giderek yumurtlamaya, üremeye çalışıyorlar. Ortaya çok güzel, muazzam manzaralar çıkıyor. Şimdi de siraz balıklarının bu geçiş noktasını biz turizme kazandırarak vatandaşlarımıza yepyeni bir destinasyon kazandırmak istiyoruz.